YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 11 Nisan 2025 Cuma gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere altın fiyatları ile ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Bakalım altın fiyatları bizlere neyi göstermekte? Ve burada işte gram altında başlıyoruz. Alış fiyatı 3759 lira, satış fiyatı 3760 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 6092 lira, satış fiyatı 6201 lira. Yarım altın alış fiyatı 12.179 lira, satış fiyatı 12.423 lira. Tam altın alış fiyatı 24.286 lira, satış fiyatı 24.732 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 24.855 lira, satış fiyatı 25.327 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 2204 lira, satış fiyatı 2206 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 2811 lira, satış fiyatı 2813 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 3422 lira, satış fiyatı 3541 lira. Reşat altın alış fiyatı 24.890 lira, satış fiyatı 25.426 lira. Ata altın alış fiyatı 24.847 lira, satış fiyatı 25.313 lira. Gremse altın alış fiyatı 60.339 lira, satış fiyatı 61.574 lira. Beşli altın alış fiyatı 124.984 lira, satış fiyatı 128.035 lira. Ons altın alış fiyatı 3082 dolar, satış fiyatı 3083 dolar. Gümüş alış fiyatı 37 lira 81 kuruş, satış fiyatı 37 lira 89 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 24.808 lira, satış fiyatı 25.611 lira. Bu videomuzda sizler takipçilerimizle birlikte 11 Nisan 2025 Cuma gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.